Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada acıkmış birini görmek. Rüyada anlam veremediğimiz olaylardan biri de açlık hissidir. Rüyamızda çok acıkıp doyasıya yemek yemek isteyebiliriz. Ya da bir başkasını acıkmış olarak görebiliriz. İşte acıkan birini görmenin anlamı. Rüyada acıkan birini görmek. Rüyada bir başkasını acıkmış olarak görmek pek hayra alamet değildir. Bu rüya iyiye yorumlanmaz. Başına kötü bir olay geleceğine delalettir. Yani güzel kardeşlerim, rüyada kimin acıktığını görmüşseniz onun başına kötü bir şey gelecek anlamına gelir. Rüyada kendini acıkmış görmek, rüyada kendinizi acıkmış olarak gördüyseniz birikimlerinizi, servetinizi kaybedeceğinize işarettir. İşte bazı rüya tabirlerine göre ise farklı yorumlar çıkmaktadır. Onlardan biri karnını acıkmış gören bir dert ya da sıkıntıdan kurtulmuş demektir. Bir başka yoruma göre de karın acıkması yeni bir iş fırsatı ya da servet demektir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı